Merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar 27 Ocak 2023'te Venüs Balık burcuna geçti. Ve benim çekimler <laughs> biraz aksadığı için size ancak Venüs Balık burcuyla alakalı konularda çekim yapabildim. Kusuruma artık bakmazsınız ve kanalımı beğenirseniz, abone olursanız ve sevdiklerinize, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim arkadaşlar. 27 Ocak 2023'te Venüs Balık burcuna geçti ve 20 Şubat 2023'e kadar Venüs Balık burcunda kalacak. Şimdi Venüs Balık burcunda nasıldır? Venüs Balık burcunda yücelir ve Venüs Balık burcundayken aşklar, hayaller, para, sezgi, rüyalar, uykulu haller, gizli aşklar, platonik takılmalar, kurgusal işler, şairlik, duygusallık, hamile kalma, hamile kalmak istemek gibi şeyler çalışabilir. İsteklerinizi hayaller çerçevesinde anlatabilirsiniz. Aşk yaşamak isteyebilirsiniz. Aşk enerjinizi yukarıda böyle hani çok idealist enerjiyle harekete geçirebilirsiniz. Neptün, Venüs Balık burcunda da kavuşum yapacağı için büyülü aşklar yaşanabilir. Büyülü aşklara çarpabilirsiniz. Ama ve lakin bazı aşklarda özellikle hani partneriniz varsa Mars karesi ve Neptün sallanışıyla bir ayrılış enerjisine gidebilir. Dikkat edin ve ilişkilerde aldatılmalar oluşabilir. Rica ediyorum aldatmalara yönelmeyin. Pişmanlıklar olur, yakalanabilirsiniz. Gereksiz yere boş boş maceralara koşmayın. Evliler, özellikle sözüm size. Çünkü gönlüm kaydı, gözüm kaydı demeyin, kaydırmayın. Astrea da devrede olacak. Bu yüzden şaşı olursunuz, haberiniz olsun. Eğer evliliğinizden, ilişkinizden memnun değilseniz cesaretinizi çalıştırıp ayrılın, öyle ilişkilere koşturun. Uyarıyorum, demedi demeyin. Her şey ballı börek gibi görünebilir çünkü Venüs Balık burcundayken. Venüs Balık burcunda yüceldiği için her konu istek ve arzuda illüzyon yaratır. Mesela maddi açıdan da paranız bir vardır bir yoktur. Yokken birdenbire para yardımı alabilirsiniz. Sokakta yürürken para bulursunuz. Varken zaten vardır ve arkadaşlarınızdan ziyadesiyle de yardımlar alırsınız. Olmadık yere tabii ki para da harcanır. Kız kardeşten, kızınızdan, kız arkadaşınızdan maddi manevi katkılar da alırsınız. Aşkta da aynı illüzyon devam edeceği için aşk varken bile yok gibi yaşanabilir. Ya da çok fazla idealist aşk enerjisi çalışır söylediğim gibi. Aşk için her şey mübah, sevgi için her şey mübah olarak gidebilirsiniz. Aşkınız için, sevdiğiniz için kendinizi önemsemeyebilirsiniz.
Tabii ki bazı aşklarda mükemmel uyum enerjisi aktif olacaktır. Ama ve lakin Venüs balık enerjisinde iken transitte aldatma, aldatılma, yanılma, yanılgıya düşme, hayal kırıklığı ile böyle bir yuvarlanma, dağılma, çözülmeler de peyda olacaktır. Bu yüzden ilişkinizde bu gibi hani kıstaslara takılmamaya çalışın. Eğer ilişkinizde oturan bir ilişkiniz ve sağlam bir ilişkiniz varsa, transitteki Venüs balık enerjisi 20 Şubat'a kadar kimleri daha fazla çarpabilir aşkta, parada? Eğer sizin haritanızda değişkenlerde gezegenleriniz varsa, asteroidleriniz varsa, Venüs balık 90'lık, 180 derecelik açılar, yaklaşan açılar yaptığında veya tam exact, tam vuruş yaptığında tabii ki bazı kıstaslara takılabilirsiniz. Hayal kırıklıklarıyla uğraşmalar verebilirsiniz. Ama bilin ki bu geçici bir enerjidir. Geliriniz, işiniz, ilişkinizde her şey aslında güllük gülistanlık ve düzgün ise bu gibi konulara çok fazla takılmamaya çalışın. Sadece orada Venüs balık enerjisiyle sevgi ve aşkta ne beklediğinizi kendi adınıza yakalamaya çalışın. Transit Venüs balıktan toprak ve su elementi gezegenleriniz 120'lik 60'lık güzel açılar aldığında parada, işte, aşkta kazançlarınız olacak. Hatta aşk, iş, işte teklifler size koşarak gelecek, hiç ummadığınız yerden veya kişiden teklifler alabilirsiniz. Transit enerjideki Venüs balık 1, 7, 4 ve 10. evlerinizden birine düşüyorsa ev içinde, kariyerde, hedeflerinizde, aile veya ikili ilişkilerinizde yer yer dağılmalar, çözülmeler, kırgınlıklar, küslükler, ayrılık enerjisine gitmeler, kopukluklar, böyle dağınıklıklar, boş vermeler, uykucu enerjilerde mücadele edebilirsiniz. Kadınlar, kız kardeşleriniz, kız arkadaşlarınızla, kızınızla iletişim ve ilişkileriniz muallakta kalabilir. Misal buluşma ayarlarsınız ama buluşamayabilirsiniz. Ertelersiniz gibi çalışır. Ayrıca ne kendinizi ne de başkalarını Venüs balık burcunda iken kandırmayın. Kötüye, dedikoduya, aldatmaya, aldatılmaya yönelmeyin. Siz kullanmayın, kendinizi kullandırmayın. Yani ne siz kullanın ne kendinizi kullandırın. Üçüncü eviniz içerisinden transit Venüs balık geçiyorsa ticari faaliyetlerde evrak işlerine lütfen dikkat edin. Kardeşlerle ilgili konularla uğraşmalarınız olabilir. Başvuru yaptığınız iş alanından haber gelmesi biraz hani muallakta kalabilir. Bir yolculuk planı ayarlayabilirsiniz. Kısa bir seyahat esnasında biriyle tanışabilirsiniz. Birinin vasıtasıyla bir işe girebilirsiniz. Venüs balık ikinci evinizden veya 8. evinizden geçiyor ise transitteki Venüs balık hem para getirir hem para harcatır. Kadınlar kaynaklı para kazancı olabilir veya Kadınsal bazı ihtiyaçlar için para harcanabilir. Banka, vergi, kredi ödemeleri de tabii ki verebilir Venüs balık enerjisi 2-8 aksından geçerken. Bilmediğiniz hiçbir yerden hiçbir şey almamaya özen gösterin. Özellikle 2-8 aksınızdan Venüs balık geçerken. Çünkü kandırılabilirsiniz arkadaşlar. Transitteki Venüs balık 5. evinizden geçiyorsa size aşk gelir. Flörtsel enerjiniz aktifleşir. Çocuklarınız varsa onların istekleri sizi biraz yorgun düşürebilir. Çünkü bir değil pek çok dilek ve istekleri olacaktır. Aileden gelir elde edebilirsiniz. Aile ödemelerinde biraz zora düşülebilir. Venüs balık, Mars ikizler, ekstra Neptün balık enerjisiyle kare yapacağı için ödemelerinize dikkat edin. Diyeceksiniz ki Venüs balıkta, Neptün balıkta kavuşum enerjisi içerisindeyken ne olur? Büyülü aşk olur, iş olur, ilişki olur, yardımlarla karşılaşırsınız. Ama arkadaşlar nasıl bu enerji aktif olur? Haritanıza güzel açılar yapıyorsa, yani toprak ve su elementi, toprak ve su burçlarında eğer gezegenleriniz var ise inanın ki Venüs Neptün kavuşumu size güzel enerjiler verecektir. Ama değişken enerji içerisinde Mars'ın da İkizler Burcu'nda olmasından dolayı karelere çarpmalar yaşarsanız eğer tabii ki yer yerde kırılma, vazgeçme, enerjinizde düşüklük, isteksizlikler de aktif olabilir arkadaşlar ki Şubat ayı yorumlamamda buna da değindim. Su elementinde, toprak elementinde gezegenleriniz var ise bereketleri toplarsınız. Ancak Başak haricinde, Başak Burcu haricinde. Neden? Başak balık karşıtlık verir ve Başak balık karşıtlığı çekişmesi oluşacağından Başak'taki gezegenlerinizin bulunduğu konumlar yani evler çerçevesinde bazı konularla artık hani hangi evinizdeyse Başak Burcu'nda bulunan gezegenleriniz bir aşağıya bir yukarıya iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Misal vazgeçişler yaşayabilirsiniz gibi gibi çalışabilir. Sonuç itibariyle 20 Şubat'a kadar idealistliklerinize, kırılma noktalarınıza, verimliliğinize dikkat edeceksiniz. Narsistlerin elinde hamur olmamaya gayret sarf edeceksiniz. Kaçmayın, kaçırılmayın, kalmayın, kandırmayın. Sonradan pişman olacağınız ayrılıklara, küslüklere yönelmemeye çalışın. Kan dolaşım sistemlerinize, ayaklarınıza dikkat edin. Çünkü balık enerjisi bunu da verir. Abartıdan uzak durun. Kibirli kişilere kotalarınızı koymayı unutmayın. Siz de kibir yapmayın. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü balığın enerjisi Jüpiter Koç'ta olacağı için abartılı hareketleri, kibir enerjisini, ben merkezci hal ve tavırları ortaya çıkaracağı için şimdiden uyarıyorum. Çünkü Şubat'ın enerjisinde bazı kotalara takılma durumu da söz konusu. İyicil tüm güzellikler de sizinle olsun arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Görüşmek üzere.